Avrupa'daki liberaller sosyal liberal, yarı sosyalist maalesef. Ben onları tenkit ediyorum. Avrupa'daki liberal partiler yarı sosyalist, yarı, yarı liberal. Biz öyle değiliz. Biz saf liberal partiyiz.
Yani Türkiye bu açıdan daha şanslı diyoruz.
<laughs> Ona biz daha iyiyiz diye düşünüyoruz. Biz onlara yanlış olduklarını söylüyoruz. Sosyal devletle birlikte doğru dürüst verim elde edilemez. Siz eğitimi devlete verirseniz eğitim çöker. Ama özel sektöre verirseniz eğitim yükselir. Hastaneleri ve sağlık hizmetini özel sektöre, vakıflara verirseniz gelişir, büyür. Devlete verirseniz çöker. Aa, televizyon işte bakın. Devlet televizyonu her yerde gümlemiş durumda. Bizim Türkiye'deki televizyon Fransa'dan daha ileri. Siz gidin bir Fransa'ya sorun bakalım kaç tane kanal var, dinamizm var mı? Türk televizyonlarının dinamizmi Fransa'da yok.
Reklamlarından.
Hayır, Almanya'da yok, İngiltere'de yok. Onlar daha geri. Niçin daha geri? Orada hala devlet yürütüyor bu işleri de ondan. İşin esası bu. İnsanoğlu özel teşebbüs artı rekabet olacak. Rekabet ve özel teşebbüs iyi şeyler çıkarıyor. Ama tabii hukuk düzeni sağlam olacak. Zayıfları koruyacak. Sistem bu. Onun için Avrupa'yı pek e, olumlu değerlendirmeyeceğim. Avrupa'nın birçok problemleri var. Bunların içinden çıkacak güçte kararlı liderleri yok.